Meleklerin size bir mesajı var. Aileniz için yeni bir şafak geliyor. Karşı karşıya kaldıkları kaygı, hayal kırıklığı ve mali zorluklarla geçen günler yakında geçmişte kalacak ve yerini bir mutluluk, refah ve beklenmedik sürpriz dalgasına bırakacaktır. Bu harika ve ilham verici haberin hayatınız boyunca gerçekleşeceğine inanıyorsanız, takdirinizi bu video aracılığıyla gösterin. Özel bir kişi size yeni bir ev verecek. Baban seni huzur ve uyum bulabileceğiniz harika, sakin bir yere götürmek istiyor. Size bu inanılmaz yerin anahtarlarını vermek üzereyken büyülenmeye hazır olun. Gelecek mucizelere tanık olmak için bu videoyu izlemeye devam edin. Allah size özel bir şeyden bahsediyor. Bol nimetler ve koşulsuz sevgi çağına giriyorsunuz. Her şey, ilahi iradeye göre doğru zamanda yerine oturacaktır. Tam bir sağlığa, olumlu bir zihne, bol başarıya, sağlıklı ilişkilere, anlamlı bağlantılara, huzura, ruhsal, zihinsel ve finansal büyümeye sahip olacağınızı beyan ederim. Allah'ın nimeti, ilerlemesi ve lütfu üzerinize inecektir. Özellikle her engelin muzaffer dönüşünüz için bir hazırlık olduğunu fark ettiğinizde, tüm duygusal zorlukların üstesinden geleceksiniz. Her şey senin iyiliğin için çalışıyor. Allah'a güveniyorsan, inşallah Allah yaz. Bu videoyu izliyorsanız harika bir hediye, hayallerinizdeki hayatı yaşamanız için yeni bir fırsat elde etmek üzeresiniz. Ve size şunu söylemek istiyorum, bu fırsatı kollarınızı açarak yakalayın, elinizden kayıp gitmesine izin vermeyin. Kendine inan ve istediğin şey için savaş. Allah'ın ilham veren şu sözleri aklıma geldi: kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Bu güçlü mesaj bize, mutluluğa ve doyuma ulaşmanın benzersiz ve özel bir yolu olduğunu gösteriyor.
Bu nedenle, sizi bu içsel gerçekle bağlantı kurmaya ve hayatınızdaki derin dönüşüm olasılığını keşfetmeye davet ediyorum. Önünüze çıkan bu eşsiz fırsattan yararlanmak için hemen Bismillah yazın. Hayallerinizdeki hayatı yaşamayı hak ettiğinizi unutmayın. Korku veya koşulların bu fırsattan yararlanmanızı engellemesine izin vermeyin. Kendinize inanın, kalbinizin sesini takip edin ve sizi dolu dolu ve mutlu bir hayata götürecek yolu takip edin. Bunu yapabilirsin. İlginç haberler almaya hazır olun. Bu hafta hayatınıza harika bir şey girecek. Harika ve tamamen beklenmedik sürprizler hazırlayan evrenin enerjisinin sizin lehinize çalıştığını hissedin. Ve en önemlisi, bu gece uzun süredir enerjinizi tüketen şey sonsuza dek gitmiş olacak. Sanki büyük bir değişim realitenizi değiştirmek üzereymiş gibi. Bu mucize kendini gösterdiğinde yüzünüzü aydınlatacak gülümsemeyi hayal ederken heyecanımı tutamıyorum. Evrenin sizin için bu eşsiz armağanı var ve şimdi onu kollarınızı açarak kabul etme zamanı. Şaşırmanıza izin verin, hayatınızda meydana gelen sihirle büyülenmenize izin verin. Bu nimetin tam da beklediğiniz gibi olduğunu kalbinizde hissediyorsanız, hemen maşallah yazın. Evrenin sizin için sakladığı tüm iyi şeyleri kabul etmeye hazır olduğunuzu bu şekilde onaylarsınız. Bu kelimeleri yazarken pozitif enerjinin ellerinizden akmasına izin verin, çünkü yolunuza harika bir şey geliyor. Güvenin, inanın ve olağanüstü olana açık olun. Yolunuz aydınlandı ve mutluluk kapınızı çalıyor. Yolda olan bu dönüştürücü fırsatı kucaklamaya hazır olun. Hak ettiğinizi düşündüğünüzden daha fazlasını hak ediyorsunuz. Allah, onu daha güzel günlerin beklediğini bildirmektedir. Dış koşulların size hükmetmesine izin vermeyin. İnançla yolunuza devam edin. Allah'ın sizin refahınız için planları var, bazen de yol güvenli ve açık olana kadar erteler. Sahip olduğun bu değerli hayat için şükret. Sizin için ne anlama geldiği fark edilmeyecek.
Allah, olumlu değişiklikler meydana getirerek durumunuzu değiştirecektir. Size ve ailenize kutsamalar yağdıracak. Tüm yaralarınız iyileşecek ve engeller hayata yeniden başlamanız için fırsatlara dönüşecek. Allah'ın gücüne inanıyorsanız lütfen bu videoyu atlamayın. Allah'ın bugün bilmenizi istediği 4 şey. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki Allah, kaybettiklerinizi size geri verecektir. Yükselecek, zorlukların üstesinden gelecek ve daha mutlu günler gelecek. Allah'ın nimetleri hayatınıza girecek. Çok istediğin iş sana gelecek. Dualarınızın cevapları yolda. Allah bu zamanda yolu sizin için özel olarak hazırlıyor. Zayıflıklarınızın ortasında Allah sizi güçlendirecektir. Sorularınızın cevapları O'ndadır, kafa karışıklığınıza huzur, acılarınıza şifa getirir. Şu anda O'nun size yakın olduğunu ve sizi izlediğini bilin. Pes etme. Allah'ın hayatınız için büyük planları var. Allah'a ve Hazreti Muhammed'e, S.A.V. inanıyorsanız şükredin. Bu sözler kalbinizi umut ve yenilenme ile doldursun. Yalnız değilsiniz, Allah attığınız her adımı izliyor. Güvenin ve inanın, Allah'ın hayatınız için planı sandığınızdan çok daha büyüktür. Geleceğiniz için hazırladığı şeyler sizi şaşırtacak, O'nun sizi götüreceği inanılmaz yerler, tanışacağınız olağanüstü insanlar ve yaşayacağınız inanılmaz nimetler. Cesaretiniz kırılmadan ilerlemeye devam edin. İnanılmaz nimetler ve fırsatlar yolda. Huzur içinde hissedin ve Allah'ın her şeyle ilgilendiğini bilin. O ay bitmeden harika haberler alacaksınız, hayalinizdeki işe ulaştığınıza, test sonuçlarınızın sağlıklı olduğuna ve niyetinizin gerçekleşeceğine dair. Allah, rahmeti ve lütfuyla sizi şaşırtacaktır. Gülümse çünkü sana büyük bir ödül gelecek.
Önümüzdeki günlerde maddi bolluk yaşayacaksınız. Onaylamak için amin deyin ve onaylanması için Allah'a dua edin. Sevgili dostum, seni büyük bir sürpriz bekliyor, çünkü Allah her zaman küçük şeylerde bile sadık olmuştur. Asla pes etmeyerek bol nimetler alacaksınız. Tüm dilekleriniz ve dualarınız yakında gerçekleşecek. Unutma dostum, Allah müminlerin mükafatını verir. Ancak, tüm çabalarınızın karşılığını alacağınız için sizi güçlü ve sebat etmeye teşvik etmek istiyorum. Sizi en inanılmaz hayallerinizi ve özlemlerinizi gerçekleştirmeye götürecek olan Allah'tan olağanüstü bir hediye almaya hazır olun. Bu dönüşüme hazırsanız, tüm kalbinizle Allah'a dua edin. Allah, hayatınızda şükretmek için her türlü nedene sahip olduğunuzu anlamanızı istiyor. Şimdi daha önce bulunduğunuz yerde olmadığınız için şükredin. Allah'ın yardımıyla imkansız engelleri aştınız. Başınızı dik tutun, önünüzde harika günler var. Pes etme. Üzüntü ve acı anları yaşamakta sorun yok, ama yenilmenize izin vermeyin. Unutmayalım ki bizler inanan insanlarız. Derin nefes al ve hak ettiğiniz her şey Allah'ın ilahi planına uygun olarak yola çıkıyor. Her şeyin yoluna gireceğinden emin olabilirsiniz. Arkadaşlarınız ve hatta aile üyeleriniz de dahil olmak üzere etrafınızdaki tüm olumsuz etkileri ortadan kaldırmaya yardımcı olmak için burada olduğumu bilmenizi istiyorum. Sorun çıkaranlarla yüzleşeceğim ve sana verdikleri zararı ortadan kaldıracağım. Gizlice döktüğün gözyaşların, Allah'ın kudretiyle teselli olur. Allah'a inanıyorsanız, evet diye dua edin. Yalnız olmadığınızı ve Allah'ın ilahi sevgisinin her zaman yanınızda olduğunu bilmenizi isterim. Önümüzdeki günler inanılmaz nimetler, mucizeler ve başarılar çığını beraberinde getirecek. Olağanüstü bir haftaya hazır olun. Mutluluk, sevgi ve uyum dolu bir döneme giriyoruz. Allah diyor ki, senin için olağanüstü bir şey yapacağım. Onun nimetlerini almaya hazır olun.
Bir mucizeye tanık olmaya hazır olun. Deneyimlemeye hazırsanız 555 dua edin. Cesur ve yiğit olun, korku ve dehşete kapılmayın, çünkü Rahman ve Rahim olan Allah yanınızdadır. Seni asla terk etmez, seni terk etmez, seni yüzüstü bırakmaz, seni rızıksız bırakmaz. Yakında neşe, kahkaha ve olağanüstü bolluk dolu bir yaşamla kutsanmış olacaksınız. Allah zaten sizin iyiliğiniz için çalıştığı için dinlenmenizi istiyor. Hayatınızdaki tüm olumsuz durumları dönüştürecek, sizi ve ailenizi kutsayacak ve incittiğiniz her alana şifa getirecek. Allah'a şükredin, çünkü O cömerttir ve size olan sevgisi sonsuzdur. Minnettarlığınızı ifade etmek için Elhamdülillah dua edin. Bugün bilmenizi isterim ki artık cesaret zamanıdır, çünkü Allah hayatınızdaki her zor durumu dönüştürecektir. O sizin sorunlarınızla ilgilenir, bu yüzden stresinizi bir kenara bırakın ve tamamen Allah'a güvenin. Allah'ın siz ve aileniz için hazırladığı nimetlere hazırlanmak, gerçekten mucizevi bir şey yolda. Kendinize daha büyük ve daha iyi şeyler için umut verin ve yakında sağlığınızdaki, aşk hayatınızdaki ve mali durumunuzdaki mucizeleri kutlayacaksınız. Şu anda her şey lehinize çalışıyor, bu zaferi tüm inancınızla kazanın. Şifalı nimetler, mucizeler ve lütuflar hayatınıza ve evinize gelmekte, çünkü Allah Rahman ve Rahim'dir. Beraber dua edelim. Ey Rahman Allah'ım! Bugün başka bir uyanış, hayatın başka bir günü için minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Doğanın harikaları için, kuşların huzurlu sesleri ve melodileri için, yüzümü okşayan hafif meltem için minnettarım. Allah'ım sen, rahmet ve keremiyle yarattıklarıyla her zaman ilgilenen, Rahman ve Kerimsin. Ey Allah'ım, senin krallığında yaşamama ve İslam yolunu izlememe izin verdiğin için sana şükrediyorum. Ailemin ve arkadaşlarımın armağanı için de minnettarım, onları kalbimde hissetmek, takdir etmekten asla bıkmadığım bir hazinedir. Senden onlara bol bol bereket vermeni dilerim, çünkü onlar bana verilen bütün nimetlere layıktırlar.
Eğer bir hata yaptıysam, bugün beni affetmeni istiyorum. Karar verme konusunda her zaman aklımın sesini dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'ın adıyla dualarımı ederim. Amin. Bu fırsatı değerlendirerek şunu söylemek istiyorum. Ey Allah'ım, seni seviyorum ve tapıyorum. Ve İslam'ın mesajının yayılmasına destek olmak için herkesten inancımız hakkında bilgi vermelerini ve bilgilerini paylaşmalarını rica ediyorum. İslam'ın öğrettiği gibi inanç ve sevgi mesajlarını paylaşmaya devam etmemize yardımcı olacaktır.